Merhaba canlarım. Hayırlı sabahlar, günaydınlar. Böyle abur cubur almış benim oğlan. Mühendis oğlan. Kime almış? Benim çocuklarıma almış sitemdeki. Annem dağıtsın diye. Bunlar böyle arkadaşlar. İkili paketli. Arasına açalım iki tarafında. Hı hı. Şöyle bir paket. Karne hediyesi arkadaşlar. Bir de Yavuz abileri de ellişer lira para verdi arkadaşlar. Kaç tane çocuk olursa olsun anne dedi. Ben de hediye dedi. Yiğit abileri de böyle yaptı. İnşallah bozulmaz bunlar. Nereye koysam ki bir sürü de çikolata almış. Aslında ben evde bir şeyler yapacaktım da. Çocuklar hastalanır falan dedi, kızdı. Anneciğim dedi, sen sıkıntıya girme dedi, ben alırım dedi. Almış kekler mekler, baksana. Ben bunları bir yerleştireyim. Soğuk bir yere koyayım değil mi bunları ben? Bozulmaz. Bakkalda nasıl saklıyorlar bunları? İnşallah çok kalmamıştır okulun kapanmasına. Ben Levent'ime de alırım böyle bazen. Fatoş diye koşuyor, elimden alıyor arkadaşlar. Kamyon aldım geçen. Kamyonla yatıyormuş hep. Annesi resmini <laughs> çekmiş. Çok tatlı bir şey. Allah herkese göstersin. O kadar güzel bir şey ki. Evlat çok güzel bir şey arkadaşlar. Gerçi vatanın, milletin bütün evlatları benim evlatlarım. Hepsi de benim çocuklarım. Onları ben çok seviyorum. Böyle işte bunları herkese dağıtacağım. Birer tane veririm.
Fazla gelirse birer tane daha dağıtırım. Yanına da bir içecek alırım. Zaten şey bardaklarım var. Yani porselenle neyi de indirmek zor olacaktı bana yaş pasta yapınca. Şimdi o hazır çatalla ağızlarında kırılır yutar çocuklar, ondan da korktum. Şimdi başkasının çocukları olunca arkadaşlar her ince noktasına kadar düşünüyorsun mecburen. O yüzden Yiğit'in böyle bir şey yapmasına sevindim yani. Dün sürpriz yaptı getirdi. Onu da asansör bozulmuş dokuzuncu katta çocuğum yürüyerek çıkmış. Kante içinde geldi onuncu kata. Bunlar da taşımış elinde kendi malzemesiyle. Öyle işte canlarım. Antalya'dan sevgiler, selamlar. Bizden iyi şeyler var, kötü şeyler yok. Allah hayırlı evlat versin. Helal, helal yedirmek çok önemli arkadaşlar. Evlatlara. Haram yedirince adamın kırkı çıkmadan yaş günü kutlar gibi arkasından maytaplar, füzeler patlatıyorlar. Onları da duyduk. Çok ayıp. Ben üzüldüm şahsen. Benim doğmamış çocuğumun hakkı yendiği halde, alındığı halde çığır çaçırdı. Demek ki haram kimseye yaramıyor. Yaramış gibi görünüyor. Malla mal katmış oluyor, zengin olmuş oluyor ama olmuyor işte. Tamam. Hadi görüşürüz canlarım. Bu da benim yeni telefonum. Yeni ilk defa bu videoyu çektim. Sizlere sevgiler, selamlar canlarım benim. Sevgiler. Hayırlı sabahlar. Eşim de pazara gitti.